Merhaba. Dünkü yayında e, Z'lerden dolayı iki farklı karakteri karıştırdım. Biri Baron Zemo, diğeri de Arnim Zola. E, ikisi de Jack Kirby'nin yarattığı karakterler. İkisi de Kaptan Amerika'nın e, ikisi de Kaptan Amerika'nın düşmanları. Baron Zemo büyük düşmanı, Arnim Zola da daha ufak düşman. Ama e, Baron Zemo daha eski bir düşmanı. Arnim Zola daha sonraki yıllarda bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Jack Kirby Marvel'e ikinci kez döndükten sonra e, Jack Kirby'nin yarattığı bir karakter. O Arnim Zola'nın özelliği, hatırlayacaksınız, Kış Askeri filminde Kaptan Amerika ile e, Natasha Romanoff, o da enteresan. E, New York'ta bir askeri üsse gidiyorlar ve orada bir bilgisayar santralinde bir karakter çıkıyor. Şey karakter, hmm, kendisini bilgisayara yüklemiş. Ee, İsviçre asıllı çizgi romandan da şeyiyle ama şey hmm, filmdeki aslını bilmiyorum tabi. Welcome my captain diye böyle e, karşılayan bir karakter. Sonra Hydra'nın füzesini kendisine çekiyor ki Kaptan Amerika ile Black Widow ölsün diye ama onlar bir şekilde kurtuluyor tabi. Her çizgi roman kahramanının olması gerektiği gibi kurtuluyor. Bu orada karakter Arnim Zola. Daha sonra yaşayacak mı yaşamayacak bilmiyoruz. Çünkü kendisini dijital dünyaya aktarabiliyor benliğini. Şeyde de çizgi romanda da Kaptan Amerika'nın çizgi romanında da iki yüz iki yüzlü iki yüzlü serilerde galiba, ben küçüktüm on dört on beş yaşlarında, seksenlerin sonu. O zaman aldığım çizgi romanlarda görmüştüm onu. Çiz siyah beyaz. Alfa yayınlarının bastığı. Ee, orada vardı. Enteresan gelmişti. Şey kötü ama yani hani ben şeyi çok fazla sevmiyordum. Neydi o Jack Kirby'nin